شعائر الله.
Bugün burada sadece oruç açmıyoruz. Bir milletin asırlardır devam eden diriliş ruhunu, kardeşlik ufukunu ve kutlu davamızın sarsılmaz inancını perçinliyoruz. Çünkü biz sıradan bir topluluk değiliz. Biz üç hilalin gölgesinde büyüyen, ay yıldızın izinde yürüyen, Allah'tan başka kimseden emir almayan Türk milletinin yılmaz neferleriyiz. Bugün bu sofrada buluşmamızın sebebi sadece bir yemeği paylaşmak değildir. Biz ekmeği böldüğümüz gibi dertleri de bölüşen, acıyı omuzlayan, sevdayı beraber yaşayan bir milletin. Çünkü biz biliyoruz ki bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz. Ramazan ayı sabrın, inancın ve azmin ayıdır. Oruç yalnızca aç kalmak değildir. Oruç nefsi terbiye etmek, sabrı kuşanmak ve hakkın yolunda ayrılmamaktır. İşte biz bu toprakları vatan yapan şehitlerimizin kanıyla, mukaddes davamız olan ba- bağlılığımızla, sabırla ve inançla yürümeye devam edeceğiz. Çünkü bu yol hak yoludur. Çünkü bu dava millet davasıdır. Şair ne güzel söylemiş. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Biz bu bayrağı gövdesini siper etmiş ecdadın torunlarıyız. Biz bu vatanın bölünmez bütünlüğüne and içmiş bir ölür bin diriliriz diyen bozkurtlarız. Bizim yolumuz bellidir. Bu yol nefsin yolu değil, milletin yoludur. Bu yol zilletin değil, milletin yoludur. Bu yol hakikat yoludur. Ve unutmayın, biz bu ülkenin çimentosuyuz. Biz bu milletin çelikten iradesiyiz. Biz birliğimizle güçlüyüz. Tek yürek, tek bilek, tek ses olduğumuz sürece Allah'ın izniyle bu vatanı bölmeye kimsenin gücü yetmeyecektir. Lidere sadakat şerefimizdir diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok kıymetli misafirler, bu sofrada bir araya gelmiş olmak sadece bir iftarı paylaşmak değil, aynı zamanda aynı inançla, aynı davayla, aynı bilinçle yol almanın, yol kardeşliği yapmanın bir birlikteliğidir. Bugün burada Cumhur İttifakı'nın Arnavutköy'deki güçlü birliğini ve ahenkli dayanışmasını bir kez daha göstermenin mutluluğunu ve huzurunu yaşıyoruz. Çok kıymetli büyüklerim, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile Milliyetçi Hareket Partimizin lideri Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin liderliğinde oluşan bu birliktelik sadece siyasi bir işbirliği değil, Türkiye'nin bekası, milletimizin huzuru ve devletimizin gücü için atılmış tarihi bir adımdır.
Cumhur İttifakı milli duruşun, vatan sevgisinin ve hizmet anlayışının adıdır. Bizler de yerel yönetimler olarak bu anlayışla Arnavutköy'ümüzde kimseyi geride bırakmadan her bir vatandaşımıza ulaşan adaletli ve samimi bir hizmet anlayışıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Arnavutköy'de her hizmette ortak aklı, her adımda milli duruşu esas alıyor. Sizlerin desteğiyle ilçemizi geleceğe taşıyoruz.
Bu güzel iftar sofralarında bizleri bir araya getiren ilçe başkanımıza, ilçe yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Mübarek Ramazan ayında tutulan oruçların, yapılan ibadetlerin kabul olmasını diliyorum. Çok kısa bir süre sonra kavuşacağımız Kadir Gecenizi, akabinde karşılayacağımız Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Aziz Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi ve devletimizin yüceliğini daim kılsın diyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Öncelikle hepinize muhterem liderimizin, Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in selam ve muhabbetlerini iletiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ramazan ayına erişmenin bahtiyarlığı içerisinde her birimizin Ramazan ayının feyzinden, rahmetinden, bereketinden istifade etmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu sofrayı kuran Arnavutköy İlçe Başkanlığımıza, İlçe Başkanımız Temel Bey'in şahsında emeği geçen herkese ve İl Başkanımız Sertel Selim Bey'e ve yönetimine teşekkür ediyorum. Bizim soframız kardeşliğin pekiştiği, dostluğun güçlendiği, gönüllerin birleştiği, herkese kucağımızın açıldığı bereket sofralarıdır. Atalarımızın dediği gibi paylaş ki bereket bulasın, dua al ki huzur bulasın anlayışıyla çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Dünyanın yeniden şekillendiği bir düzlemde Türkiye bölgesinde güç, dünyada küresel önemli bir aktör olarak Türk ve Türkiye yüzyılını Cumhur İttifakı birlikteliğinde inşa etmek için gayret gösteriyor.
Terörsüz Türkiye hedefini gerçekleştirmek için çaba sarf ediyoruz. İnşallah terörsüz Türkiye hedefimiz gerçeğe dönüşecek. Türkiye lider ülke ve süper güç olacak. Bunun için çalışıyor, bunun için gayret gösteriyoruz. İnşallah da başaracağız. Liderimizin gösterdiği istikamette, onun talimatları doğrultusunda geleceğimizi şekillendireceğiz.